Kanat çırpan kalpler, heyecanlı buluşmalar derken evlilik, balayı, cicim ayları. Ya sonra evlilik aşkı öldürür mü? Davranış Bilimleri Enstitüsü aşkın bir ömrü olduğunu ve evlilikle inişe geçtiğini açıklayınca vatandaş şaştı kaldı. Malatyalılar da tercihini aşktan yana kullandı. Evlilik aşkı öldürür diyenler evlenmekten korkuyorlar veya aşkın ömrünün kısa olduğunu savunuyorlar.
Evlilik aşkı öldürür mü?
Öldürür abi.
Neden?
Zamanla artık yan yana olduktan sonra eskisi gibi olmuyor yani. Ne bileyim yani eskiden ayda yılda bir görüyorsun. Fazla görüşemiyorsun. Kaçamaklar oluyor, daha tatlı oluyor. Ama yan yana olduğun zaman yavaş yavaş her şey bitiyor.
Evlilik aşkı öldürür mü?
Öldürmemesi gerekiyor. Ben aşık olarak evlenmedim gerçi ama biz görücü usulüyle evlendik. Şimdiki gençler bir tuhaf yani. Aşığız diyorlar ama evleniyorlar, bir ay sonra boşanıyorlar. Böyle bir aşk mı olur ya?
Evlilik aşkı öldürmez.
Öldürmemesi lazım yani. Gittikçe insan daha ısınır.
Öldürmez. <laughs>
Neden?
Yani aşk oldukça evlilik de devam eder. Evliliği zaten devam ettiren aşktır. Aşksız evli, evlilik olmaz bence.
Ya şimdi insanın eee, düşüncesine, bilgisine, zekasına bağlı bir şeydir. Kimisine göre öldürür, kimisine göre değil. Kimisine göre yaşatır. Ama kimisine göre de öldürür. Bu doğru bir gerçek yani. Onu yaşayan bilir. E, görünen köyün iç yüzünü bilmeden eleştirmek kolay. Değil mi? Ha şimdi öyle e, çift var ki severek evlenir, mutlu olan da var. Bir hafta içinde mutsuzluğu yaşayıp ayrılanlar da var. Artı görücü usulü evlenip ömür boyu mutlu olanlar da var. Olmayanlar da var. Şimdi yap, yani öldürmez abi.
Yani evlilik aşkı öldürmez diyor. Peki.
Evlilik aşkı öldürür mü? Öldürür.
Neden?
Neden? Şimdi evli olduğun zaman evine sahip çıkacaksın. Dışarıda gözün olmayacak. Hayatını devam ettireceksin. Sadece bu.
Peki evlilik aşkı öldürür mü?
Nasıl abi?
Evlilik aşkı öldürür mü?
Evlilik aşkı öldürür mü? O şartlara bağlı ya. Evlilik aşkı öldürmez yani kolay kolay. Gerçek bağımlı bir insan aşkı öldürmez yani hayatta.
Öldürmez.
Öldürmez, hayır. Yaşatır.
Evlilik aşkı öldürür mü?
Bence öldürür.
Neden?
Ya ne bileyim, sıkılabilir insanlar zamanla birbirlerinden <laughs> herhalde.
Tamam, evlilik aşkı öldürür mü?
Bence öldürmez. Aslında ben bekarım da yani hani ondan sonra evlenince de öldüreceğini düşünmüyorum. Çünkü ortada aşk varsa böyle bir sıkıntının olacağını düşünmüyorum.
İnşallah evlendiği zaman öldürür.
İnşallah inşallah.
Evlilik aşkı öldürür mü?
Evet.
Evet. Daha daha gönüllü olur, hayat daha tatlı olur.
Öldürür mü öldürmez mi?
Öldürmez, daha iyi olur, daha hoş olur. Yemek yapar evlilik aşkını. Ondan sonra sen çalışacaksın, o yiyecek işte.
Evlilik aşkı öldürür mü?
Öldürmeyebilir ama sakat bırakabilir.